Survivor için özel bir antrenman yapmadım.
Hı.
Ve son dakika dahil olduğum için, yani 2 hafta mı oldu işte 3 hafta tam hatırlamıyorum. Ondan sonra da antrenmana başlasam benim için birazcık hamlık olacaktı. Çok alışabileceğim zaman olmayacaktı.
Hı. Doğru.
Bu sebeple ben Survivor'ın içerisinde hazırlanmayı <laughs> düşünüyorum.
Ha.
Tabii ki zaten antrenman yapıyorum. Öyle çok performanslı değilim ama böyle işte ne bileyim Ogedaylar, Berkanlar, Ademler yani böyle inanılmaz antrenman yaptılar.
Zaten sporcusun.
5-6 aydır hazırlanıyorlar ve antrenman yapıyorlar.
Hı.
Performansal olarak belki işte bir iki hafta, maksimum 3 hafta bir performansal ufak bir yerde kalabilirim.
Peki
Atakan, onların paylaşımları, videoları falan böyle kaslar çalışırken falan bir gözünü korkutmuyor mu?
Gözüm hiç korkmuyor çünkü neden biliyor musun?
<chuckles> Neden?
Bizde şöyle bir şey vardır. Dövüşçülerde mesela bir tane adamı salonda bakarsınız yani öyle bir antrenman yapar ki salonda.
Hı. Evet.
Dersin ki ya bunun karşısında herhalde yani Terminator çıksa yatıracak yani bunu hiç karşısında dövüşmenize imkan yok.
şans.
Ama adam maça çıkar, maçta o adamla onun arasında bambaşka bir adam var.
Evet. İlk roundda gitti.
Dövüşmek veya ne bileyim aksiyonun içerisinde hareket yapabilmek başka bir şey. Şimdi arkadaşlarımızın hepsi iyi yarışmacılar, performansları çok iyi ama ben oyun içerisinde, ben saha içerisinde iyi savaşan birisiyim.
Sahada görelim diyorsun. Hı.
Salonda değil. Bu sebeple buradaki arkadaşlarımız ne kadar iyi antrenman yaparlarsa yapsınlar, oyun içerisinde gösterecekleri performansı da merak ediyorum.
Vay.
Ne kadarın yansıtabileceklerini. Tabii ki bu onlara fayda sağlayacaktır. Ama inanılmaz da dezavantajlı görmüyorum kendimi burada yani.
Hı. Peki sen kendini şu açlık konusunda nasıl? Çünkü ben dikkat ediyorum, bizim derdimiz tabii yeme ve aç kalma olduğu için <laughs> antrenman değil. Bazı şeyler, örneğin Batuhan Karacakaya babaannesinin ya da anneannesinin hazırladığı özel bir şeyleri yiyormuş, onu yiyormuş, bunu yiyormuş.
Hı hı.
O gün gelene kadar böyle yemeği azaltıyor musun?
Süper.
Yoksa en sevdiğin yiyecekleri yiyip mi hazırlanıyorsun?
Yani şöyle, şu anda mesela abartılı yemiyorum. Abartılı yemek yani midemi büyütmüyorum ki orada çünkü çok bir anda çöküş başlamasın diye.
Bir anda açlık başlayacak.
Ben Survivor'ın doğal bir süreç olduğunu düşünüyorum ve orada şu anda canım ne isterse onu yiyorum. Ama fazla yemeden canım ne isterse onu yiyorum. Böyle diyet falan yapmıyorum. Zaten az kaldı, cumartesi günü gidiyoruz.
Evet ya, cumartesi günü gidiyorsun.
Hikmet hakkında ne düşünüyorsun diye sormuşlar.
Hikmet bence iyi bir yarışmacı. Yani kalıbına göre fazla iyi bir yarışmacı.
Hı hı.
Çünkü o cüssedeki insanlar için bizden uzun ve kilolu Survivor o kadar hızlı hareket edebilecek bir yer değil. Ama onun hızı gerçekten şaşırtıcı derecede iyi. Bitirici de. Bence zorlayacak yarışmacılardan bir tanesi. İyi bir yarışmacı yani.
Sadece kas kuvveti değil, bir de insanı birbirinizi sinir olarak da hafif harap ediyorsunuz.
Bence bu sezon için konuşuyorum. Herkesin performansı zaten iyi. Tamam böyle hani <laughs> ama
Ama en iyi benim diyeceksin artık.
<laughs>
en iyi benim. <laughs> Herkesin performansı zaten çok iyi. Yani en kötü fark atan 3 saniye fark atar. Onun dışında böyle yarım parkur fark atacaklar olmayacak. Bu sene bence reality kısmı Ve olayların olduğu kısımlar çok daha fazla ön plana çıkacak diye kendimi
Of of. Bayılırız.
Yani Acun'a orada Allah yardım etsin değil mi?
şahsen düşünüyorum. Evet, orada Allah Acun abi korusun.
Hepinize. <laughs>
İşi
Sizi
Bayılırız.
zor, işi zor, kaos var da araya girip kendini kaybetmez inşallah.
ayıracak çünkü. <laughs> Sakin olun.
Kaoslar şimdiden başladı efendim.
<laughs> Var, şu anda sosyal medyada görüyorum.
Sen Nagihan için Allah bizi Nagihan'dan korusun dedin.
Amin, amin.
Nagihan'dan da sana bir mesaj var.
Öyle mi?
Onu da bir izleyelim.
Eyvah.
Nagihan Karadere Survivor All Star'a nasıl hazırlanıyor?
Survivor çalışmaları olimpiyatlara hazırlanmaktan daha da zor.
Avatar Atakan'la ilgili neler söyledi?
Herhalde başına bir bela almak istemez.
Survivor All Star'a sayılı günler kala hazırlıklarına devam eden Nagihan Karadere'yi muhabirimiz Oğuz Samaraz ve kameramanımız Sercan Türkmen ziyaret etti.
Fragman belki biraz iddialı olabilir. Ama tabii ki o iddianın altında bir Nagihan yatıyor. Şu an böyle incecik kollarımla <laughs> gözükebilirim ama soyunduğum zaman erkekleri bile ürküttüğümü düşünüyorum. Şimdi herkes arkasına yaslansın. Kıskanılan kraliçe Domini'yi sallasın. Yepyeni Nagihan Survivor'a geliyor.
Hocanıza da soralım o zaman Nagihan Hanım.
İnanılmaz çalışmalar yaptık. Kendisi zaten sporcu bir bayan olduğu için bütün antrenmanların üstesinden geldi. Gerçekten zorlandığımız, buradan sürüne sürüne çıktığı zamanlar oldu ama ne kadar teri kanı yere aksa da o antrenmanı her zaman bitirmesini bildi.
Kaslarınızla şimdiden rakiplerinize gözdağı veriyorsunuz Nagihan Hanım.
Rakipler hep korkuyor zaten benden de onu çok konuşmaya gerek yok. Önemli olan sonuç. Şampiyon olabilecek miyiz, olamayacak mıyız?
Bu sene de seni kıskananlar olacak mı? Ne diyorsun?
Şimdiden başladılar dermiş. <laughs> Ne zaman kıskanmıyorlar ki? Tabii ki kıskanıyorlar. Her şeyimi.
Evet.
Saçlarımı bile. <laughs> Kaslarımı bile.
Saçlara gelince
Çalışmalar nasıl gidiyor peki?
Peki Survivor çalışmaları olimpiyatlara hazırlanmaktan daha da zor. Çünkü atletizmde ben olimpiyatlara hazırlandım, tek bir branş için hazırlanıyordum. Ama Survivor'da yani yüzmesi, atışı, atletizmi, ne bileyim voleybolu, basketi, 1000 tane çeşit branş var. Yani hakikaten böyle bazen diyorum ki yani şu hazırlığımı <laughs> olimpiyatlara yapsam herhalde <laughs> madalya alırdım.
Avatar Atakan'dan da sizinle ilgili dikkat çeken bir paylaşım gelmişti geçtiğimiz günlerde.
Herkes arkasına yaslansın. Kıskanılan kraliçe Domini'yi sallasın. Yepyeni Nagihan Survivor'a geliyor. Ya Atakan ya, seviyorum Atakan'ı ve benimle uğraşmayı da çok seviyor. Çok yerinde bir çekim olmuş, video olmuş. Beni de etiketledi zaten, benden izin aldı. İzin almadan yapmaz herhalde, başına bir bela almak istemez. <laughs> Hele de Survivor'da.
almasa da zaten tepki çekecek değil, tam tersine böyle destekleyeceğim bir video olmuş.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Evet, evet dedim zaten. Sormana bile gerek yok dedim. Tabii ki kullanabilirsin dedim. Sonrasında bir baktım. Dehşet bir video. <laughs> Kaslarını kapatıyor beyler.
Nagihan'ın olduğu yerde kaslarınızın işte göstermeyin gibi böyle güzel esprili bir video yapmış. Kendisini takdir ediyorum. Bu zekasına da hayranım.
Rakip olarak kimleri görüyorsunuz?
Hepsi benim rakibim. Rakibimi küçümsediğimden değil bu. Ben kendime güveniyorum. Kendimi aşmaya çalışıyorum. Çiğ çiğ yiyeceğim herkes orada. <laughs>
Bu süreçte kızınızdan da uzak kalacaksınız.
Ya kızım artık büyüdüğü için çok anlayışlı ve çok her şeyin farkında.
Yana bak diyor ki herkesi çiğ çiğ yiyeceğim.
Beni kıskanmaya şimdiden başladılar noktasında.
5 sene sonra adaya gidiyorum.
Evet.
Düşünsene ve yine yanında Nagihan var yani. <laughs> Adaya gitsen yanınıza almak istemeyeceğiniz ilk üç şeyden bir tanesi Nagihan olarak. Buradan kendisine çok selam söyleyeyim gerçekten. Tabii ki insan sevdiğine böyle atışır. Biz ya iyi bir sezon geçirdik onunla beraber.
Tabii.
İyi bir sezon derken çok çatışarak ve kavga ederek geçirdik. Fakat yani sonuçta bir yarışma, bir kader birliği yaptığım arkadaşım olduğu için onda anlayışına sığınarak da böyle bir esprili video yapmıştım.
<laughs> İyi.
Öyle güzel oldu. Kızlar düşünsün vallahi, benim benlik bir şey yok.
O da evladını geride bırakıyor. Daha önce de bırakmıştı zaten. Merve de aynı şekilde.
Vallahi çok zor ya.
Evet.
Ben
Eşi bırakmak mı zor, evladı bırakmak mı zor?
yani şimdi Serap izliyorsa tabii ki eşi bırak.
<laughs> Tabii.
<laughs> Eş daha önemli diyorum.
Serapcığım.
Tabii Serapcığım selamlar.
<laughs>
Vallahi ikisini de bırakmak zor ya.
Hı.
Yani şöyle, şimdi ikisini de çok seviyorum. Yani mesela birini daha sevip birini daha fazla sevsem o zaman diyeceğim ki mesela örnek veriyorum Aslan'ı bırakmak zor veya Serap'ı. O yüzden ikisi de benim için aynı ama biraz daha ufak olsa ben ya şu anda bile bırakırken çok düşünüyorum yani. Şu anda mesela sorarken bile kafam arka planda onu şu an nasıl bırakacağım diye.
Hı.
Bu zor. Biraz daha ufak olsa bence asla bırakmazdım ya.
Evet.